6 yaşımdayken ilk çağın ormanlarını anlatan Gerçek Öyküler adlı bir kitapta çok güzel bir resim görmüştüm. Bir boğa yılanı avını yutmak üzereyken resmedilmişti. İşte bu çizimin bir kopyası. Kitapta şunlar yazılıydı. Boğa yılanı avını çiğnemeden bütün olarak yutar ve hareket edemez hale gelir. Sonra da onu sindirebilmek için 6 ay boyunca uyur. Bu orman maceraları üzerinde uzun uzun düşündüm. Sonra renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım. Bir nolu resmim işte şöyle bir şeydi. Şaheserimi büyüklere gösterdim ve korkup korkmadıklarını sordum. Ama onlar, korkmak mı? Bir şapkadan niye korkalım ki dediler. Oysa çizdiğim resim bir şapkaya ait değildi. Koca bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanını çizmiştim. Neyse, büyükler anlayabilsin diye başka bir resim daha çizdim. Bu kez boğa yılanının midesindeki fili açık seçik göstermiştim. Şu büyüklere hep açıklama yapmak gerekiyor. İkinci resmim ise şöyle bir şey oldu. Bu kez büyüklerin cevabı boğa yılanını içten ya da dıştan çizmeyi bir yana bırakıp coğrafya, tarih, aritmetik ve gramerle ilgilenmemi tavsiye etmek oldu. Böylece 6 yaşımdayken resim kariyerimi terk etmek zorunda kaldım. İlk iki resmimin başarısız olması beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Büyükler kendi başlarına hiçbir şeyi anlamıyor, çocuklar ise aynı şeyin tekrar tekrar anlatılmasından sıkılıyorlardı. Bu yüzden başka bir meslek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın hemen hemen her yerine uçtum. Doğrusunu isterseniz coğrafya bilgilerim çok işime yaradı. Şimdi bir bakışta Çin ile Arizona'yı birbirinden ayırabiliyorum. Ayrıca gece vakti kaybolduğunuzda coğrafya çok işinize yarar. Neyse, mesleğim gereği yaşamım boyunca birçok önemli insanla bir arada bulundum. Büyüklerle çok vakit geçirdim. Ama korkarım bu yakın ilişkiler bile benim onlar hakkındaki düşüncelerimi değiştirmedi. Ne zaman yeterince zeki olduğunu düşündüğüm biriyle karşılaşsam, ona hemen bir nolu resmimi gösterdim. Bakalım onu gerçekten anlayabilecek miydi? Ama hepsi bunun bir şapka olduğunu söylediler. Bu yüzden ben de boğa yılanlarından, ilk çağdaki ormanlardan ya da yıldızlardan bahsetmeyi bırakıp onların seviyesine indim. Onlarla bridge, golf, politika ve boyun bağları hakkında konuştum. Böylece bu yetişkinler benim gibi duyarlı biriyle karşılaştıkları için mutlu oldular. İşte böyle. Çevremde gerçek sohbetler yapabileceğim hiç kimse olmadan tek başıma yaşadım. Ta ki 6 yıl önce Sahara çölünde uçağım kaza yapıncaya dek. Motorum arızalanmıştı. Yanımda ne bir teknisyen ne de bir yolcu olmadığı için onu kendim tamir etmek zorundaydım. Bu işin güç olacağını biliyor ama sonunda başaracağımı umuyordum.
Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Yanımda bana ancak bir hafta yetecek kadar su vardı. Çöldeki ilk gecem kumların üzerinde uyuyarak geçti. Buraya en yakın yerleşim yeri 1600 kilometre uzaktaydı. Deniz kazası geçirerek okyanusun ortasında kala kalmış bir denizciyi düşünün. Benim durumum böyle bir denizciden çok daha vahimdi. Şimdi güneş doğarken cılız, tuhaf bir sesin beni uyandırmasına ne kadar şaşırdığımı tahmin edebilirsiniz. Bu ses, "Lütfen bana bir koyun resmi çizin," diyordu. Ne? Bana bir koyun resmi çizin. Yerimden sıçradım. Şimşek çarpmışa dönmüştüm. Gözlerimi ovuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Ne gördüm dersiniz? Şaşılacak derecede küçük bir erkek çocuğu gözlerini dikmiş, ciddi ciddi bana bakıyordu. Gördüğünüz bu resmi sonradan yaptım. Onun çizebildiğim en iyi resmiydi. Ama kesinlikle gerçeğinin yarısı kadar bile güzel olmadığını söylemeliyim. Tabii ki bu benim suçum değil. 6 yaşımdayken büyükler yüzünden resim kariyerime son vermek zorunda kalmış, boğa yılanını dıştan ve içten gösteren resimler dışında hiçbir şey çizmeyi öğrenememiştim. Orada büyük bir şaşkınlık içinde kala kalmıştım. En yakın yerleşim yerine 1600 kilometre uzaklıkta olduğumu unutmayın. Gel gelelim bu küçük delikanlı hiç de kaybolmuş, yorgunluktan bitip tükenmiş, açlıktan, susuzluktan ve korkudan ölmüş gibi görünmüyordu. Yerleşim yerlerinden binlerce kilometre uzakta, çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa benzemiyordu. Nihayet ağzımı açabildim ve ona, "Peki ama burada ne yapıyorsun sen?" diye sordum. Sorumu yumuşak, ciddi bir sesle yanıtladı. "Lütfen bana bir koyun çizin." Merakım öyle güçlüydü ki istediğini yapmaya karar verdim. Öyle bir durumda bu yaptığım bana ne kadar saçma gelse de cebimden bir parça kağıtla bir kalem çıkardım. Fakat aniden eğitimimi coğrafya, tarih, aritmetik ve gramer üzerine yaptığımı hatırladım. Bu yüzden de küçük delikanlıya resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. "Bunun önemi yok. Bana bir koyun resmi çizin," dedi. Daha önce hiç koyun resmi çizmemiş olduğum için ona boğa yılanının dıştan görünüşünü temsil eden ilk resmimi çizdim. Duyduğum şey beni hayretler içinde bıraktı. "Hayır, hayır, ben fil yutmuş bir boğa yılanı istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir hayvandır. Fil ise hantaldır. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçük. Bana bir koyun lazım. Bana bir koyun resmi çizin." Ben de çizdim. Resme dikkatle baktı ve "Yo, bu çok hasta bir koyun. Bana başka bir tane çizin," dedi. Bir tane daha çizdim. Küçük dostum kibarca ve hoşgörülü bir tavırla "Bu bir koyun değil, bir koç. Bak boynuzları var."
Bir çizim daha yaptım ama bu da diğerleri gibi kabul edilmedi. Bu çok yaşlı. Ben uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum. Sabrım tükenmek üzereydi. Bir an önce motoru tamir etmeye başlamam gerekiyordu. Ben de şu resmi karaladım. Sonra da bunu ona açıkladım. Bu sadece bir kutu, istediğin koyun kutunun içinde. Ama küçük adamın gözlerinin parladığını görünce çok şaşırdım. Evet, ben de tam öyle bir şey istiyordum. Sence bu koyuna çok fazla çimen gerekir mi? Neden sordun? Çünkü benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Bence ona yetecek kadar çimen vardır. Sana oldukça küçük bir koyun çizdim. Kağıdın üzerine eğilerek o kadar da küçük değil. Bak uykuya dalmış dedi. İşte Küçük Prens'le böyle tanıştım. Nereden geldiğini öğrenmem oldukça uzun sürdü. Bana bu kadar çok soru soran Küçük Prens benimkileri hiç duymuyordu. Neyse ki sorduğu soruların cevaplarını biliyordum. Şu saçma dünyada oradan oraya dolaşmak işe yaramıştı. Örneğin uçağımı ilk gördüğünde şu nesne de nedir diye sormuştu. O bir nesne değil, benim uçağım gökyüzünde uçar. Ona uçabildiğimi söylemekten de gurur duymuştum doğrusu. Bunun üzerine ne? Yani gökten mi düştün diye haykırdı. Evet dedim alçak gönüllü bir tavırla. Ah ne eğlenceli. Sonra da kahkahalarla gülmeye başladı Küçük Prens. Bu çok canımı sıkmıştı. Talihsizliğimle alay edilmesinden pek hoşlanmam. O halde sen de gökyüzünden geliyorsun dedi. Peki hangi gezegenden? Bir şey yakaladığımı anlamıştım ve hemen onu sorguya çektim. Yani sen başka bir gezegenden mi geldin? Ama soruma cevap vermedi. Kibarca başını salladı. Bir yandan da bakışlarıyla uçağımı inceliyordu. Bununla pek fazla uzaktan geliyor olamazsın. Gözleri daldı. Uzun bir süre sonra cebinden çizdiğim koyun resmini çıkararak bu yeni hazinesini incelemeye koyuldu. Bu, başka bir gezegen konusunda bana kesin bir cevap vermemesinin merakımı nasıl arttırdığını tahmin edebilirsiniz. Tabii ki ben de daha fazlasını öğrenmeye çalıştım. Nereden geliyorsun sen küçük dostum? Sözünü ettiğim bu benim yaşadığım yer neresi? Çizdiğim koyunu nereye götüreceksin? Bir süre düşündükten sonra şöyle dedi. Çizdiğin koyunun en iyi yanı ne biliyor musun? Geceleyin onu ev olarak kullanabilecek. Elbette hem iyi bir çocuk olursan sana onu bağlaman için bir ip bir de direk de çizerim. Ama Küçük Prens bu söylediklerime çok şaşırmıştı. Bağlamak mı? Ne komik bir fikir. Ama eğer onu bağlamazsan başıboş kalır ve kaybolur. Küçük dostum yine kahkahalarla boğuldu. Ama nereye gidebilir ki? Her yere, burnunun doğrusuna. Bunun üzerine Küçük Prens ciddi bir tavırla bir şey olmaz. Benim yaşadığım yerde her şey öyle küçük ki dedi. Ve ardından belki de biraz üzüntüyle ekledi. Orada burnunun doğrusuna giden birisi pek fazla uzaklaşamaz. Böylece önemli bir şey daha öğrenmiş oldum. Geldiği gezegen bir evden daha büyük değildi.
Ama aslında bu beni pek de şaşırtmadı. Dünya, Jüpiter, Mars ve Venüs gibi büyük gezegenlerin haricinde isimsiz yüzlerce gezegen olduğunu biliyordum. Bu gezegenlerin bazıları öyle küçüktür ki onları teleskopla bile fark etmek güçtür. Gökbilimciler bunlardan birini keşfettiklerinde ona isim yerine bir numara verirler. Örneğin asteroid 325 derler ona. Küçük Prens'in geldiği gezegenin asteroid B612 olduğunu zannediyorum. Böyle düşünmek için iyi nedenlerim var. Bu asteroid yalnızca bir kez bir Türk gökbilimci tarafından 1909 yılında görüldü. Gökbilimci bu keşfini bir uluslararası astronomi kongresinde açıkladı. Ama tuhaf giysileri yüzünden kimse ona inanmadı. Büyükler böyledir işte. Neyse ki bir Türk önderi ölüm döşeğindeyken halkının Avrupa tarzı kıyafetler giymesini emretti ve gökbilimci bu keşfini 1920 yılında şık bir kıyafet içinde yeniden sergiledi. Bu kez keşfini herkes kabul etti. Asteroid B612 hakkında bu açıklamaları sadece büyükler için yapıyorum. Onlar şekillerden hoşlanırlar. Onlara yeni tanıştığınız bir arkadaştan bahsetseniz asla en önemli soruları sormazlar. Size arkadaşınızın sesinin nasıl olduğunu, hangi oyunları tercih ettiğini ya da kelebek koleksiyonu yapıp yapmadığını hiçbir zaman sormazlar. Kaç yaşında, kaç kardeşi var, babası kaç lira kazanıyor gibi şeyler sorarlar. Ancak bunları bildiklerinde onu tanımaya başladıklarını düşünürler. Onlara pembe tuğlalardan yapmış bir ev gördüm. Pencerelerin kenarında sardunyalar, çatısında güvercinler vardı diyecek olsanız böyle bir evi hayal edemezler bile. Onlara 100.000 dolar değerinde bir ev gördüm demeniz gerekir. O zaman ah ne kadar güzel bir ev diyeceklerdir. İşte böyle. Bu yüzden de onlara Küçük Prens çok güzeldi, kahkaha atıyordu ve bir koyun istemişti. İşte bunlar onun var olduğunun kanıtıdır deseniz omuzlarını silkecek ve size çocuk muamelesi yapacaklardır. Ama onun geldiği gezegen asteroid B612 derseniz size inanacaklar ve sorular sormaya başlayacaklardır. Onlar böyle işte. Bu zayıflıklardan yararlanmak doğru olmaz. Çocukların yetişkinlere karşı daima anlayışlı olmaları gerekir. Ama yaşamı gerçekten anlayan bizlerin şekillere ihtiyacı yoktur. Hikayeme masal anlatır gibi başlayabilirdim. Bir zamanlar bir küçük prens vardı. Kendisinden pek de büyük olmayan bir gezegende yaşardı ve bir arkadaşa ihtiyacı vardı diyebilirdim. Hayatı gerçekten anlayan bizler bunu daha gerçekçi bulurduk. Kitabımın baştan savma okunmasını istemediğimden Küçük Prens'le ilgili anılarımı yazarken çok zorluk çektim. Bu küçük arkadaşım koyunuyla birlikte gittiğinden bu yana tam 6 yıl geçti. Onu tarif etmeye çalışıyorum çünkü onu unutmak istemiyorum. İnsanın bir dostunu unutması üzücüdür. Herkes bir dost sahibi olmayabilir. Ve eğer onu unutursam şekillerden başka hiçbir şeyle ilgilenmeyen yetişkinlere benzerim. İşte bu yüzden bir kutu boya kalemi ve birkaç kurşun kalem aldım.
Benim yaşımdaki biri için, özellikle de 6 yaşındayken yaptığı, içten ve dıştan iki boğa yılanı resmi dışında hiçbir şey çizmemiş bir adam için yeniden resim yapmaya başlamak oldukça güç bir iş. Resimlerimin mümkün olduğu kadar gerçekçi olmasına çalışacağım. Ama bunu başarabileceğimden emin değilim. Bir çizim gayet iyi giderken diğer bir çizim gerçeğine hiç benzemiyor. Küçük Prens'in boyu konusunda da hatalar yapıyorum. Bazen küçük dostum olduğundan daha uzun boylu, bazen de daha kısa görünüyor. Giysisinin renginden de emin değilim. Bu yüzden de elimden gelenin en iyisini yapıp el yordamıyla iyi kötü bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Bazı önemli detayları da yanlış çizebilirim. Ama beni bağışlamalısınız. Küçük dostum bana hiçbir şeyi açıklamadı. Herhalde benim de kendisi gibi olduğumu sanıyor. Ama ne yazık ki ben kutuya baktığımda koyunları göremiyorum. Belki de yetişkinlere bir parça benziyorum. Yaşlanıyorum. Biz yine hikayemize dönelim. Orada geçirdiğim her gün Küçük Prens'in gezegeni, oradan ayrılışı, yolculuğu hakkında yeni şeyler öğrendim. Çok yavaş oluyordu bu. Baobab felaketinden ancak 3. gün haberim olmuştu. Bunu yine çizdiğim koyuna borçluydum. Çünkü bu konuda ciddi bir şüpheye kapılan Küçük Prens bana aniden "Koyunlar küçük çalıları yerler, öyle değil mi?" diye sormuştu. Evet, bu doğru dedim. Bunu duyduğuma sevindim. Bu konunun neden bu kadar önemli olduğunu anlamamıştım. Küçük Prens, o halde baobapları da yerler mi diye sürdürdü sorusunu. Ona baobapların küçük çalılar olmadığını, birkaç katlı bina büyüklüğündeki ağaçlar olduğunu anlattım. Yanında bir fil sürüsü götürsem bile tek bir baobab ağacını yiyip bitiremezler dedim. Küçük Prens bu fil sürüsü lafına kahkahalarla güldü. Götürdüğüm filleri üst üste dizmem gerekirdi dedi. Sonra bilginç bir tavırla baobaplar da başlangıçta küçüktürler diye ekledi. Elbette öyle. Peki ama koyunun bu küçük baobapları yemesini neden istiyorsun? Sanki burada anlaşılmayacak bir şey yok gibi. Hadi yapma dedi. Benimse bunun ne anlama geldiğini çözebilmek için bir hayli düşünmem gerekmişti. Her gezegende olduğu gibi Küçük Prens'in gezegeninde de yararlı ve zararlı bitkiler vardı anlaşılan. Yararlı tohumları yararlı bitkiler, zararlı tohumları ise zararlı bitkiler meydana getiriyordu. Ama tohumlar görünmezdirler. Toprağın derinliklerinde uyurlar. Sonra bir gün bir tanesi uyanmaya karar verir. Önce ürkek ürkek gerinir, sonra yüzünü güneşe çevirmiş sevimli bir filiz olarak çıkar ortaya. Bu haliyle tamamen zararsızdır. Eğer bu bir turp filizi ya da gül fidanıysa dilediği gibi büyümesine izin verilir. Yok eğer yabani bir bitki ise derhal sökülmelidir. İşte Küçük Prens'in gezegeninde de böyle zararlı tohumlar vardı.
Bunlar baobab tohumlarıydı. Küçük gezegeninin her yerini istila etmişlerdi. Eğer bir baobab filizini zamanında sökmezseniz ondan bir daha asla kurtulamazsınız. Gezegenin her yerini kaplar. Kökleri toprağın derinliklerine doğru ilerler. Eğer gezegeniniz çok küçükse ve baobaplar da fazlaysa o zaman gezegen patlayabilir. Bu bir terbiye meselesi demişti Küçük Prens daha sonraları. Sabahleyin kendi bakımınızı yaptıktan sonra sıra gezegenin bakımına gelir. Bunu büyük bir dikkatle yapmalısınız. Küçük baobab filizleri gül fidanlarından ayırt edilebilecek kadar büyüdüklerinde onları sökmelisiniz. Bu sıkıcı bir iştir ama oldukça kolaydır. Sonra bir gün bana tüm bu konuştuklarımızı anlatan bir resim çizmemi öğütledi. Böylece benim yaşadığım yerdeki çocuklar bunları anlayabilecekti. Eğer bir gün seyahate çıkarlarsa bunları bilmek işlerine yarayabilir. Bazen insan bugünkü işini yarına bırakabilir. Ama baobaplar konusunda bunu yaparsanız sonuç felaket olur. Tembel bir adamın gezegeninin baobaplar tarafından istila edildiğini biliyorum ben. Bu gördüğünüz resmi Küçük Prens'in tariflerine göre yaptım. Öğüt vermekten pek hoşlanmam. Ama herkes bir gün yolunu kaybedip bir asteroide düşebilir ve o baobab tehlikesiyle karşı karşıya gelebilir. Bu yüzden bir seferlik bunu yapacağım ve çocuklar baobaplara dikkat edin diyeceğim. Bunu yapmamın sebebi benim gibi baobab tehlikesinden haberdar olmayan dostlarımı uyarmaktır. Bu yüzden de bu resim üzerinde çok çalıştım. Bu resmin neden diğerlerinden daha etkileyici olduğunu merak edebilirsiniz. Denedim ama diğerleri bu kadar başarılı olmadı işte. Baobapları çizerken önemli bir iş yaptığımı düşünmüştüm. Çünkü dostlarım için endişelenmiştim.